Ah o benim zihnim. Bazen benimle yaşayan, bazen dünyanın her yerine giden, bazen de küçücük bir yere kendini kapatıp orada geçmişe odaklanıp ağlayan, üzülen ya da gülen. Biz zihnimize çok dikkat etmiyoruz çünkü bize hep beynimizin ne kadar önemli olduğu anlatıldı. Ama şu anlatılmadı. Beyin başka bir şey, zihin başka bir şey. Beyin bir organ, zihin görünmeyen bir şey. O yüzden rahatlama egzersizleri insanların en önemsemesi gereken şeylerin başında geliyor. Hani bazen böyle kafanı yastığa koyayım, şöyle sırtımı dayayayım da uzanayım dersin ya, rahatlamak istersin. Orada bilincin çok önemli. Yani kontrollü rahatlayabilmek gerçekten çok önemli. Bugün sizlerle <clears throat> haftada bir uygulayabileceğiniz, gerçekten böyle hani sizi çok rahatlatacak bir rahatlama egzersizinden bahsedeceğim. Burada önemli olan şey hep başımızın üzerine düşünebilmek. Niye başımızın üstünü düşünmek çok önemli? Çünkü insanlar genelde yer çekiminden dolayı aşağıya doğru eğilme, aşağıya doğru çekilme sürecindeler. O yüzden biraz daha biz baş bölgemizle ve başımızın üstüyle düşüneceğiz. Çünkü zihin, akıl, ruh denilen şey aşağılarda olamaz. İnsanın bedeninin daha yukarısında bir yerde. Ve insanın kendini iyi hissettiğinde yükselişe geçmesinin sebebi gerçekten ruhumuzun bedenimizin içinde olmaması, daha yukarılarda bir yerde, daha evrenle, yaradanla bir arada olmasından kaynaklanıyor. O yüzden bizi rahatlatacak her şey tüm vücudumuzdan yukarıya doğru yol almak zorunda. Bu sebepten dolayı başımızın üzerine düşünerek hareket edeceğiz ve başımızın üzerinde bir şeyler tasarlamaya başlayacağız. Şimdi derin bir nefes almanızı önereceğim. Ve bunu eğer uygulamak isteyenler notlarını alsınlar. Ben konuşurken not alıp sonrasında videoyu bitirdikten sonra da teknikleri yavaş yavaş kendinize uygulamanızı önereceğim. Derin bir nefes çalışması yapacağız burada. Nefeste önemli olan biliyorsunuz ki diyaframınızın şişmesi. O yüzden lütfen elinizi diyafram bölgenize koyup burnunuzdan derin bir nefes alıyorsunuz ve şu bölgenin şişmesi gerekiyor. Midenin alt bölgesi. Bunu şişirdikten sonra biraz nefesi içimizde tutuyoruz ve ağzımızdan yavaş yavaş veriyoruz. Bunu birkaç kere yapmanızı öneriyorum ve <clears throat> oturur ama dik değil, daha yatay bir pozisyonda hafifçe uzanmanızı isteyeceğim. Arkaya doğru yavaşça yaslanın, ayaklarınızı da lütfen serbest bırakın. Derin bir nefes almaya devam edin. Şimdi <clears throat> başınızın üzerinde gözlerinizi kapatın. Başınızın üzerinde çok büyük, Sizinle teğet duran büyük bir enerjinin olduğunu düşünmenizi istiyorum. Bu enerjinin rengini siz seçeceksiniz. Bakın renkler burada çok önemli. Rengini siz seçin. Bunu hatta not edin. Sizin renginiz nedir? Sarı, mavi, <clears throat> kırmızı, yeşil, gri bilemiyorum. Bir renk seçin ve sadece tahayyül ediyorsunuz. Başımın üzerinde çok büyük bir enerji var. Bu enerji bütün gücünü evrenden alıyor. Bütün gücünü evrenden alıyor. Bütün gücünü evrenden alıyor. Gözlerinizi kapattınız. Şimdi telkinlerime açık bir şekilde yavaş yavaş beni dinleyin. O enerji baş bölgenizden <clears throat> yavaşça aşağı doğru inmeye başlıyor. Önce kafatasınızdan. Bunları kendinize telkinlerken gözünüz kapalı bir şekilde sadece hayal etmenizi öneriyorum. Baş bölgenizden aşağı, beyninizin içine giriyor. Yavaş yavaş göz, burun, kulak bölgenizden. Bunu siz yaşarken, kendinize yaşatırken orada bir hissiyatın oluşması lazım. Ve şunu da unutmayın ve sürekli tekrarlayın. O enerji geçtiği her yeri yavaş yavaş rahatlatan bir enerji. Şimdi yavaşça aşağı doğru ağzınıza, boğazınıza yavaş yavaş indirdiniz. <clears throat> Boğazınızdan omuzlarınıza, omuz bölgenizden kollarınıza, ellerinize yavaş yavaş inmeye başladı. Geçtiği her yeri rahatlatan bu enerji sizin yaşam enerjiniz olmaya başladı. Derin nefes almaya devam edin. Karın bölgenizde, midenizde, tüm organlarınızın içine yavaş yavaş girmeye başladı. Hala aşağı doğru çekiyorsunuz. Şimdi kasıklarınızda, kalçanızda, bacaklarınızdan yavaş yavaş diz kapaklarınıza doğru sadece indiğini düşünün. Ve sizin iradenizle sadece aşağı doğru çekiyorsunuz. Derin nefes almaya devam edin. <clears throat> Bilek bölgenizden ayaklarınıza kadar indi. Şimdi bütün vücudunuzda sizi gerçekten iyileştirecek, evrenden gücünü alan, tamamen bir pozitif enerjinin olduğunu düşünün ve derin nefes almaya devam edin. Bütün vücudunuzda yer çekiminden dolayı aşağı doğru indi. <clears throat> Şimdi belki 10, belki 20, belki 30 saniye buna odaklanın. Ve içinizde o enerjinin durduğunu düşünün. <clears throat> Şimdi ayaklarınızda ve ayak parmaklarınıza kadar inmiş olan o enerjiyi yavaş yavaş bilinç boyutunda, yani iradenizle yukarıya doğru çekmeye başlıyorsunuz. Ayaktan diz kapaklarına. Bunu kendinize telkinlerken sadece bedeninize odaklanın. Diz kapaklarınızdan Bacaklarınıza, kasıklarınıza yukarıya doğru yavaş yavaş tekrar çıkıyor. İçinizde ne kadar sizi rahatsız eden, sizi ne kadar yoran, sizi ne kadar üzen bir enerji varsa hepsini toplayıp yavaş yavaş yukarı doğru çıkmaya başladı. Karın bölgenizde, midenizde, tüm organlarınızdan yukarı doğru çıkıyor. Omzunuzdan boğazınıza doğru gelmeye başladı. Tam boğazınızda tuttuğunuzu düşünün ve sağ elinizi somut bir çalışma olduğu için boğaz bölgenize tutun, oraya bir dokunun. Sadece orada yoğunlaştığını hissedin. Burada bir sıcaklık hissetmeye başlayacaksınız. Şimdi ağzınızı açıp yavaşça sanki ağzınızdan dışarıya üflediğinizi düşünün. Ve bütün o birikmiş, bütün vücudunuzu saran enerjiyi ağzınızdan yavaşça çıkartın. Bunu sık tekrarlayın. <clears throat> Derin nefes alıp tekrar tekrarlayın. Nefes alıp ağzınızdan sadece çıkartmanızı istiyorum. Sizi rahatsız eden enerjiyi. Şimdi yavaş yavaş gözlerinizi açabilirsiniz. Hafifçe ayağa kalkıyorsunuz. Başınızı dik, omzunuzu, sırtınızı dik bir pozisyon alıyorsunuz. Hafif yukarıya, daha up, daha yükseldiğinizi hissedip durmanızı istiyorum. Ve ayakta gözleriniz kapalı bir şekilde başınız yukarıda sadece bedeninize odaklanın. Tüm vücudunuzda o enerji gezdikten sonra ne hissettiniz? Tüm vücudunuzda bütün bölgeyi gezen o enerjiden sonra ne hissettiniz? Ona odaklanın. Ve lütfen bir dakikaya yakın bir süre dik durun. Beyniniz o dik durmayı bir dakika boyunca tekrarlaya tekrarlaya algılasın ki uzun süreli hafızaya alsın. Uzun süreli hafızaya alsın. Uzun süreli hafızaya alsın. Gözlerinizi açabilirsiniz. Nefes almaya, derin nefes almaya bir süre daha devam edin. Ve ne hissettiğinizi, bu çalışmadan ne hissettiğinizi bir kağıda not etmenizi istiyorum. Bu çalışmadan önce nasıl bir psikolojideydin? Nasıl bir beden dilindeydin? Bu çalışmadan sonra kendini nasıl hissediyorsun? Notlarınızı alın. Sebebi ne derseniz, eğer ki duygularınızı, hislerinizi somutlaştırırsanız, somutlaştırdığınız şeyi okuyup onunla yüzleşirseniz, beynin buna inanması daha da artacak, daha da artacak. Yani bunu bir süre sonra tekrarlama süreciniz, istikrarınız, samimiyetiniz artmaya başlayacak. O yüzden şunu unutmayın. Bedenle zihin arasında uzantı vardır.
Beden ne yaparsa zihne, zihin neyi düşünürse bedene yansıtmak zorunda. Biz bedenimizle zihnimizi, zihnimize ruh diyelim isterseniz, ayrıştıramıyoruz. O yüzden bedenimizde çok hareket verdiğimizde ya da hareketsiz bıraktığımızda zihnimizde bir düşünceler oluşuyor. Zihnimizde oturduğumuz yerde bir şeyler düşündüğümüzde bedenimiz o duruma, o beden diline giriyor. Şimdi bu çalışmada ikisini de bir arada tutmaya başlıyorsunuz ki insanlar genelde yaşamlarından dolayı derler ya, beden bir yerde, ruh bir yerde, ben neredeyim bilemiyorum diye. Lütfen haftada bir tekrarlamaya çalışın. Belki yaptığınız jimnastikte, belki yaptığınız yogada, belki yaptığınız herhangi bir egzersizde gördüğünüz bir şey. Bizim dinimizde de dikkat edin, namaz kılmada da bedenle zihin bir arada. Yani gerçekten birçok öğretinin, birçok sistemin altında, tekniğin altında yatan şey insanı o esnada bedeniyle, ruhuyla birlikte bir arada tutabilmek. Yani hele ki büyük bir şeyde yaşıyorsanız siz zaten bedeninizi bir yerde bırakmış, ruhunuzu bir yerde bırakmışsınızdır. Lütfen dikkat edin ve şunu da unutmayın. Zihin denilen şey insanın daha yukarısında olmak zorunda. Bedenin içinde olmamasının sebebi zihin ya da ruh denilen şeyin madde olmaması. Beden bir madde. Eğer benim zihnim ve ruhum maddenin içinde bedenin içinde derseniz onun da madde olduğunu kabul edersiniz. Ruh madde olamaz, zihin de madde olamaz. Onlar hep yukarıda olmak zorunda. İnsanın bedeni tamamen yer çekiminden ve dünya hayatından dolayı aşağı çekilir ve toprağın altına girme, ölüm psikolojisi buradan gelir. Ama insan ruhu sürekli yukarıda olmak ister. Tasvirlere bakın. Çizgi filmlerde, filmlerde bir insan ölüp öldüğünde toprağın altına gönderildiğinde, gömüldüğünde ruhunun o filmlerde, çizgi filmlerde yavaş yavaş yukarı doğru çıkardığını görürsünüz. Yani demek ki insanın buna inanma, böyle yaşama ihtiyacı var. Beden yaşlanır aşağıya doğru ama gerçekten ruh yaşlanmaz. Ruhu sürekli yukarıda tutabilmek lazım. O yüzden bedene ne kadar yiyerek, içerek, çalışma yaparak yardımcı oluyorsanız zihninizle de bu şekilde çalışmak zorundasınız. Haftada bir öneriyorum bedenle zihninizin bir arada kalması için.